Evet babacığım, sen şimdi eve gelince bunu izleyeceksin tabii ki de. Seni çok seviyorum şimdi. Hayırlı işler babacığım. Sana şimdi gündüz bir şey oldu nedense.
Sıçıyor değil mi baban?
Çok hızlı ip atlıyorum. Sana bir göstermek istiyorum babam. Umarım benim adıma sevinirsin. Sana başlayacağım babacığım. Çok zor bunlarla. <laughs> Evet, görebilirsin. Ve böyle çalışıyorum baba. Özürüm sana bakamayacağım babacığım. Çünkü özüme odaklanmam lazım. Evet, evet. Allah! Daha fazla atlayabilirim da. Sen gel. Bu arada daha demin dediğimde bir gram fikrim bile yok baba. Öyle babacığım. Güzel. Ben çiçek bu var. Aa! Şimdi bu kadar babacığım. Sen eve gelince biraz biraz daha gösteririm. Umarım memnun olmuşsundur. Ben çok terledim. Böylece babacığım senin için bu videoyu yaptım. Umarım beğenmişsindir. Hala ip atlamaya devam eden çocuk. İki dakika oldu. Biraz sonra kapatayım baba. Ama sana değer. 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 Ah, ben yaptığım şey değil. Tövbe. Neyse babacığım, hadi bugün bu kadar olsun. Zaten video uzun oldu. Ay video demişim. Çekmem uzun oldu. Hadi babam. Seni seviyorum.